Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da bir ve bir atacağız. Yani videonun bir ve bir. Ee, tek başımıza e, tekli modda oynayacağız inşallah. B R'de. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, değirmene indik. En çok insanın atladığı yer burası diyorum da kimse gelmedi anasını. Bu nedir bu? Herkes P K atıyor. Eskisi gibi. Oğlum bir tane kafa bile mi gitmeyecek? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel şey yaptık da kafa gitmedi. O benim zoruma gitti arkadaşlar. O benim zoruma gitti.
Double kill.
Şöyle güzel bir kill daha aldık. Kardeşim vallahi kusura bakma, yeni indim biliyorum da. <laughs> Baba bana ne yaptı? Ya oğlum ne yapalım? Yani tekli motor. Tamam tamam anladık. Çok hoş aldık. O dördünde. Bir, bu kimdir bana öyle atıyor? No bilmem ne ne kadar kadar. Bir U M P falan bulamadık. İçeride biri var arkadaşlar. O oradadır.
Triple kill.
Ama da gitti. Oh, Makon da alayım. Yani ben Makon oynadığım için arkadaşlar. Hı.
Tamam, güzel.
Quadra kill.
Bir kişi daha var.
Dominating.
Güzel gitti. Güzel. Güzel sene gitti. Güzel. Bayağı kişi buraya geldi ya. <laughs> Bilmiyorum, ben buradaydım diyeyim ya. Ya şunun bir güzelliğine bakalım. Anti team. <laughs> Geç.
Unstoppable.
Galiba A F K'ydı. Azıcık bir hızlanalım. İnşallah bize dönüktür üst tarafta. Hala dur.
Rampage.
P K'tan biri var. Oğlum.
Killing spree.
Aşağıya inelim, canımız yok. Bu yukarıdaki taraftadır valla. Gördüm seni.
Çık bakalım. Çık çık. Yedi benden. Gelin benden.
Killing spree.
Çok iyi. Can basalım. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yani güzel bitti videomuz. Tebrik edenler de var. Sağ ol kardeşim benim. Evet. Eğer videomu izliyorsan sağ ol diyorum yani sonuçta. İzliyorsun o kadar. Evet. Win alırsak çok güzel olur. <laughs> Şöyle güzel bir one man squad. Oo, aşırı kastı. Oo. Şöyle tepelerde dolaşsak. Evet. Oo, Clock Tower'da bir çatışma var. Evet, son iki kişi. Gel gel kapıya gel. Sen ne oldun? Kapıda sana yeter be.
Killing spree.
Bir ölmedin lan. Gel bir ölmedin lan. Bir ölmedin anasını satayım. Arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Bunu da win'e gitti.
Onu da inşallah yeriz.
Ananı s- Neredesin lan sen? Hayır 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 hayır. Tamam.
Sen de şimdi şey söylüyorsun.
Ay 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 ay. Aşağıya doğru geldim ya. Şöyle gitti. Kaçtı kaçtı kaçtı.
O şu an orada olamaz arkadaşlar. Çünkü alan gitti oraya. Yani gitse bile. Arkadaşlar bir bakalım.
Orada.
Evet, oradaymışsın dostum.
Çünkü ben gördüm.
Alana kaldık. Aman diyeyim sakın ha. Oradadır. Hayır. Evet. İşte bu. Çok güzel bir boya hazır arkadaşlar. Güzel gitti videomuz. Yani bayağı şey oldu arkadaşlar. on bir kill yani aslında güzel on bir kill. Evet arkadaşlar, işte böyle bir şey. Şöyle güzel bir video daha yaptık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle güzel bir videoydu. Yani kardeşlerim, challenge fikirlerinizi kesinlikle yazın. Ha. Bak kesinlikle yazın. Çünkü challenge fikirlerinizi yani videolar yapacağız biliyorsunuz. Malzeme olacak arkadaşlar. Ee, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara da challenge'ları yazın. Ee, hangi şeyde oynuyorum, hangi bölgede oynuyorum hepsini yazın. Bir de oynayacağım silah, iki tane silah yazın. Ee, görüşmek üzere, bay bay.